Merhaba arkadaşlar, yeni bir FabrikaCraft bölümünde birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde yardıracağız. Fabrikayı biraz güzelleştireceğiz, ışıklandıracağız. Özellikle ışıklandırma sorunu çok büyük bir sorun. Şu anda her yerde her şey spawn olabiliyor. Sıkıntı arkadaşlar. Işıklandırmayı hallettikten sonra da hatta taret yapalım biz ya. Taret yapmamız gerekiyor gençler. Taretlere de giriş yapacağız. Nice. Şimdi ilk olarak ne yapalım? Şöyle bir ışıklandırmaya bakalım. Bu arada bizim köylüyü saldım ben. Gördüğünüz gibi <laughs> kendiliğinden çıktı oraya. Ben koymadım ha. Nasıl çıktı bilmiyorum. Ben başka bir şeylerle uğraşıyordum. Buraya çıkmış, böyle dolanmaya başladı. Çok iyi ya. Süper. Yardır lan. Özgür özgür takılsın ya. Çok uzağa gitmez herhalde. Çünkü etrafta böyle ev falan da yok. En fazla oraya çıkar herhalde. Şu akşam oraya girmek isteyebilir diye tahmin ediyorum. Bakalım, kaybolursa da yeri buluruz biz. Nereye gidecek ki? Şimdi bize ışıklandırma için ne gerekiyor? İki tane farklı modumuz var. Bir float light var. Float light bu bizim kendi kendi modu bu. Hatta şeyden de Immersive Engineering'in de bir ışığı var ama biraz karmaşık bu. Bu da biraz pahalı gibi bir şey. Fakat ben şunu seviyorum. Simple Lights var. Simply Lights. Aynen, Simply Lights var. Simply Lights arkadaşlar, bu şekilde küp küp ışıklar yapabiliyoruz. Ondan sonra küçük ince çubuklar biçiminde de yapabiliyoruz. Ben iki tür yapacağım. Bir şu bloklardan yapacağım. İşte yerlere falan koyuyoruz. Tamam mı? Mesela buraya iki tane koyduk mu bu bölgeyi aydınlatır. Diğer küp şeyleri de, şu çubukları da yollara yapmak istiyorum. Yolların sağına soluna bu şekilde yerleştiririz. Etrafı da aydınlatır o şekilde. Şimdi bundan bir tane yapalım. Ne gerekiyor sana? Glowstone gerekiyormuş. Şöyle glowstone'dan kaç tane? Birkaç tane yapayım. Bütün glowstone'u da kullanmak istemiyorum. Zaten craft'ı yapalım, ondan sonra bunu çoğaltacağız. Ne gerekiyor sana burada? Yani redstone gerekiyor. Basit. Tamam. Ve tamam, bundan 4 yaptık. Bunu çoğaltacağız. Bir de şundan. Ne bu? Normal glowstone gerekiyor. Var. Var ki. Oo, hepsini kullandım mı? Ben ne ara kullandım hepsini? Aa, ne ara kullandım ben hepsini? Tamamdır. Şöyle yapalım. Bundan da bir craft yapalım. Tamam, yeterli. Bu ikisi bize yeterli. Şimdi bunları biraz çoğaltalım. Zaten değerleri... Oo, bu ucuz da. Bu niye bu kadar pahalı lan? 1500. Bu 288. Niye bu kadar pahalısın sen? Bu blok niye bu kadar pahalı? Buradan bir tane elmas alalım. Başka <laughs> türlü olmayacak gençler. Bir elmas heba edelim.
Tamamdır. Kurban edelim. Daha doğrusu bir elmasımızı. Bu blok lazım bize ya. Kaç tane lazım? 1, 2, buraya 3, 4 tane. Şuraya bir 5-10 tane. Ondan sonra oraya 2 tane. Yeraltı. Yeraltı sıkıntı değil. Ben meşale yaptım aşağıyı. Hani görmediğimiz için meşale yapıp geçtim. Çok pahalı şeyler harcamak istemedim. Tamam. Şimdi kaç tane yapacağım? Bir 20-25 tane aslında falan yeterli. Aşırı da gerekmiyor. Tamam. Biraz daha yap. Biraz daha yap. Biraz daha yap. 30 olsun. Ve bum. Tamam. Bu yeterli. Şundan yapalım biraz. Bu bayağı ucuz zaten. 288 hiçbir şey arkadaşlar. Bundan bol bol yapsın çünkü yollarda kullanacağız. Bayağı bir gidecek. 1,5 stack kadar olsa yeterli. Tamamdır. Takıl. Yardır sen kendi halinde. Okey. Uyuyayım mı? Bence uyumayayım. Çünkü gece olsun. İşimize de gelir. Bunları döşemeye başlayalım. Şimdi buraya 2 ya da 3 tane yeterli olacaktır. Şöyle. Aynen. Bir tane buraya böyle. Fena aydınlatmıyor arkadaşlar. İyi aydınlatıyor. O yüzden gayet iyi. Mesela buraya mı koyayım, şuraya mı koyayım? Buraya koyayım ya. Tamam. Ondan sonra böyle ortalamaya alayım. Full simetrik yapmamız çok zor arkadaşlar. Çünkü etraftaki yapılar simetrik değil. Hani tam boşlukları tam simetrik sayılmaz. Fakat bu şekilde gayet düzgün. Tamam. Özellikle bunların etrafında hiçbir şey spawn olmaması çok önemli. Bunları da yapalım. Nice. Tamam. Bunları yakma demiş. Birkaç kişi yorumlarda abi itemleri niye yakıyorsun falan demiş. Ya önemli değil ki ya. Daha bunlardan deli gibi üreteceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. İnanılmaz zengin olacağız ya. Bu hiçbir şey. Bunlar daha hiçbir şey. Daha hiçbir şey görmediniz. Altın fabrikası yapacağız bir sonraki bölüm. Elmas fabrikası yapacağız. Daha çok şey yapacağız. Güzel. Bu bayağı aydınlattı. Arasında spawn olmaz galiba. Çünkü makineler az çok aydınlatıyor bir de. Onlar var. Şurada lav falan da var. O da aydınlatıyor etrafını. Tamam. Şimdi evet. Bundan bol bol koymamız lazım ya. Bunun buraya bir de 2 tane atsak yeterli olur galiba. Etrafa bilgisayarlar gelecek. Köşelere atamam. Bir de buraya atsam tamamdır. Aynen. Yeterli oluyor. Gayet güzel. Şimdi böyle biraz boşluk yapalım. Hizalı sağ sol koyalım. Hani tek bir tarafa koysam olur aslında ama yapmışken bir sağ bir sol. Ondan sonra bir sağ bir sol. Evet. Zombiye sıktı. Zombi de ona saldırmaya başladı. İçeriği de aydın. Lan. Aa, sen buraya kaçtın değil mi?
<laughs> Tabii ki kaçarsın. Şimdi burayı nasıl aydınlatayım? Bunu böyle de koyabiliyoruz. O yüzden bunu bayağı seviyorum ya. Bu bloğu ben çok seviyorum. Şöyle yapayım. Tamam. Tamam. Aa, oraya koyamayacağım. Neyse. Tamam, şöyle boşluk olsun. Onu öyle yaptım madem. Bunu da öyle yapayım. Heh. Ortaya kadar aydınlatıyor herhalde ya. Gayet iyi. Tamam. Sen burada güvendesin. Takıl. Tamam. Güzel. Aslında uyusam uyurum da uyumak istemiyorum. Böyle ne kadar aydınlattığımızı görelim. Ona göre duracağım ben. Şimdi. Ve yolda tamamdır abicim. Yolda tamamdır. Buraya kadar yeterli. Fabrikalarımız artık bayağı güvenli oldu. Daha da güvenli olması için ben taret sistemi yapacağım zaten. Garanti. Oraya nasıl çıktın lan? Bir saniye. Oğlum nasıl çıkıyorsunuz oraya? Köylünün peşinden mi çıktın sen oraya? O daymış. Oha, kafa düştü. Nice. Kafa düşürdüm la. Güzel. Hop. Bak Gangnam Style. Senin kafanı alırım. Buraya koyarım. Güzel. Şimdi uyuyalım. Gündüz olsun. Diğer görevlere devam edeceğiz. Taret sistemi, taret sistemi. Taret sistemi çok önemli ya. Bu sefer taret sistemi ne yapacağım biliyor musunuz? Biraz, biraz yüksek yapacağım. Hani hem fabrikanın içi, çünkü fabrika böyle açık ya, yarı açık ya. Aydınlattık ama olsun, ne olur ne olmaz. Hem içeriği hem dışarıyı görecek bir biçimde. Mesela şöyle bir yükseklikte. Mesela buraya gibi. Aynen. Bu şekilde bir taret yapacağım ben. Hem bu taraftaki gördüğü psikopatları, zombileri, skeletonları öldürecek, hem de dışarıdaki burada gördüklerini öldürecek. Nasıl fikir? Gayet güzel fikir bence. Hatta onu not edeyim de bir saniye. Bu bölüm halledebiliriz aslında ya. Bu bölüm halledebilir miyiz? Taret yap. Belki. Belki zannetmiyorum ama. Şimdi onu hallettik. Sırada ne var? Işıklandırmaları daha bitirmedik. Işıklandırma devam edecek. O yüzden halen yazmaya devam edeyim ben. Ondan sonra robot yap var. Robot yap mı? Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? <laughs> Heh, bunu arıyorum. Düşün nasıl yani? <laughs> Bulamadım bir türlü hangisi hangi tuşta. Şimdi robot yapacağız. Bu seri arkadaşlar ya diğer Fabrika Crafts'tan ilk sezondan çok daha güzel olacak dedim ya. Çünkü bir sürü yeni mod var. Robot modu da onlardan birisi. Çok şirin bir mod. İnanılmaz şirin bir robot.
Şöyle robot, modun adı Roboticraft zaten. Şundan bir tane craft etmemiz gerekiyor. Sonradan çipleri de yapacağız ama şimdilik biz sadece robotun kendisini craft edelim. Tamam. Sonra bunu böyle ha? Sen niye böyle? Ha, spawn'dan yapacağız. Bu değil. Şu robot spawner. Aynen, robot spawner var. Tamam. Okey. Şimdi bu spawner'dan bir tane yapalım arkadaşlar. Bu arada bununla bunun arasındaki fark ne abi? Ben onu kafam karıştırdı. Neyse. Bir tane robot spawner yapacağız. Bir de sonrasında robot remote gerekiyor. Minimum bu ikisi gerekiyor arkadaşlar. Bu robotu yapmak ve yönetmek için. Güzel glass pane'im var. Şimdi şundan redstone eksik. Bir tane çıbık. Redstone çıbık. Bundan bayağı lazım oluyor. Şöyle bir stack yap, sisteme at. Çünkü artık makinalara başladık. Makinaları yapmaya. Nice. Güzel. Birkaç tane daha yapabiliriz istersek. Ama ben bir tane yapacağım şimdilik. Wrench yapacağız. Wrench. Neden yapmadın? Glass pane var. Yok daha neler. Hadi canım. Ciddi misin? Yok daha neler. Şaka mısın? İlla, illa siyah, siyah mı olacak? İlla. Ne alaka ya? Arkadaşlar illa siyah olsun istiyor. Neden bilmiyorum. Bana sormayın. Cam var mı bende? Böyle yapabilir miyiz? <laughs> Tabii ki hayır. Peki. Pa, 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 pam. Biraz cam yapacağız. Oha, şey bitmiş. Ha, bundan yaparız. Sıkıntı değil. Bu arada bizim altın fırın... Bir saniye. Ha, demir fırın var burada değil mi hazırda? Tamam, okey. Demir fırın olsun. Al. Şunu bir pişir bize. Kömürümüz. Oo, bayağı kömür var ha bizde. Güzel. Şundan birkaç tane yapsın. Neden illa siyah olmak istiyor? Ha, şeyden dolayı. Kumanda siyah ya. <laughs> Ne alaka ya? <laughs> Biraz mantıklı bir şey olsun. Öyle rengi olsun diye yapmış. İyi, okey, tamam, okey. Ha, çok ucuz gerçi bu ya. Onu bekleyene kadar. Hey! 1 milyon baloncuk yaparım. Boom. Nice. Okey. Kendi halinde devam edebilirsin hadi. Tamam. Bununla siyah yapalım. Sonra onu glass pane yapalım.
Tamam. Sonra bunu glass pane istiyor. Al. Okey. Şimdi tamam mı? Remote yaptık arkadaşlar. Güzel. Nice. Elimde nasıl görünüyor lan bu? Ha, minicik görünüyor böyle item olarak. Oha, bu kocaman görünüyor remote. Okey. Sağ tıklıyoruz. Süper lan. Entity robot name. <laughs> Tabi bunun daha ismi yok. Bak bunun daha ismi yok. Bunun daha ne yapacağını bilmiyor. O yüzden böyle takılıyor. Yani çok yalnız. Ne isim versek acaba? Aa, beni takip ediyor musun? Ha yok. Kendi halinde takılıyor bu. Şimdi remote'la buna sağ tıklıyoruz. Adını koyuyoruz. Terminator yapayım mı? Dudun dun dun dudun. <laughs> Dudun dun dun dudun. Terminator. Al, Terminator yapacağım bunu. Bu kadar şirin bir Terminator olabilir mi ya? Bu kadar şirin bir Terminator olabilir mi ya? <laughs> Bu moda bayılıyorum ben. Sonra sağ tıklıyorsunuz. Oha, bu ne Sinan abi diyorsunuz değil mi? Valla bu <laughs> programlanabilir bir robot arkadaşlar. Python programlama diliyle bu robotu programlayabiliyorsunuz. Bu arada isim verdikten sonra, sahibi olduktan sonra sağ üstte P geldi. Ha, yakınına gelince mi? Enteresan. P'ye bas. P, P, P yemiyor. Enteresan. Sağ üstte neden çıkıyor anlamadım. Galiba remote. Ha, remote bende olduğu için olabilir mi? Enteresan. Acaba birkaç tane daha robot yapınca burada böyle çıkıyorlar mı? Çok büyük lan ikon. Küçük olsa neyse. Şimdi sağ tıklayalım buna. Robot. <laughs> Forward. Tamam mı? Dur. Sayı vermedik. Forward 2 al. Enter. Run. <laughs> Gidemedi. Gidemedi. Bu tarafa doğru gitmeye çalıştı. Kafası karıştı. Sonra şey yapabiliyoruz buna. Tabii ki beni takip et diyebiliyoruz. Ya da yerinde dur da diyebiliyoruz. Şu anda beni follow moda aldım. Ha bak, sağ üstteki mod da değişti. Şuradaki ikon değişti. Ha. Modunu değiştirdiğimizde öyle oluyor. O ikonu <laughs> küçültebilirsem küçülteyim. Çok büyük lan ikon. Ama güzel ha. Çok şirin duruyor. <laughs> Şuna bak ne kadar şirin. Oğlum ne kadar şirin Terminatörsün ya. Dünyanın en şirin Terminatörü. Hop. Koru beni. Koru beni. Öldür onu. Eh. Sen nasıl robotsun? Sen nasıl Terminatörsün? Ne demek beni korumuyorsun? Sana silah verebiliyor muyum?
Araç verebiliyorum gördüğüm kadarıyla. Bence kazma ikonu varsa bence oraya silah, yani kılıç da verebilirim. <coughs> Ama şu anda tabii diğer upgrade'lerini yapmadık. Bu robota özellik eklemek için, örneğin kodlamak için, daha doğrusu kodlamak değil de yazdığımız kodu kaydetmek için arkadaşlar çip gerekiyor. Bakın burada hepsinin farklı farklı çip yerleri var. Mesela bak SD kart, ne bileyim robot ikonu var garip. Şuradan mesela okuyalım. Bakalım. Aa bak şöyle yapınca görebiliyoruz. Nice. Şöyle yapınca dur. Terminatörün özellikleri. Tırmanabilir? Hayır. Zıplayabilir? Hayır. Kazabilir? Hayır. Bir şey inşa edebilir? Hayır. Hiçbir şey yapamıyor yani. Bunları yapabilmesi için arkadaşlar dediğim gibi çipleri yapmamız gerekiyor. Climbing mesela tırmanma çipi, zıplama çipi gibi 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 gibi. Fakat ben size bir şey daha göstermek istiyorum. Bak şimdi. Dur uyuyayım bir. Hızlıca bir uyuyalım. Bir taraftan, çünkü bununla uğraşırken bir taraftan bir creeper gelmesin. Aydınlattık etrafı ama halen daha aydınlatacak çok alan var. Şu dış kısımları falan aydınlatmam gerekiyor. Şimdi seni currently facing robot ne tarafa doğru bakıyor? Onu ayarlayabiliyoruz. Tamam. Buna bir tane chip yapmamız lazım ya. Seni builder chip, mining chip, inspection chip, önündeki işte bloğa falan bakabilme o arkadaşlar. Interact chip. Şunu bir yapayım bir saniye. Interact chip'i bir yapayım. Bir tane chip vardı da efsane özelliği olan. Interact chip. Tamam al. Okey. Okey. Envanter. Boom. Nice. Buraya ekledik. Şimdi interact chip'i yaptık. Failed to try destination. Ha, şu anda mesela bu çalışır bu arada. Neden çalışmadı lan? Robot forward. Tamam, robot forward gidecek işte öyle. Git abi. Bir şey diyeyim mi? Bunun kitapları vardı ya bizde. Ben niye uğraşıyorum böyle? Bunun arkadaşlar bir tane küçük eğitim kitabı da var. Hatta bizim FabrikaCraft başladığımızda o kitaplar falan burada vardı. Şimdi bu kitapları artık yanımıza alma vakti de geldi. Ve burada bir sürü görev de var. Bunları öğreneceğiz yavaş yavaş. Tamam. Fabrik şimdi. Robotun kitabı hangisiydi? Robit. Robit!
Şu. Python API diyor bak. Python API diyor. The Minecraft Team. Okay. Şimdi buradan robotun temel fonksiyonlarını öğrenebilirsiniz. Buradan reorient mesela robot.reorient böyle yönünü ayarlıyorsunuz. Bir tane gidip bloğa bakmasını sağlıyorsunuz. Tabi bunun için çip gerekiyor. Bazıları için çip gerekiyor, unutmayın. Mesela mobun türünü öğreniyorsunuz. Atak, aynen atak varmış. Attack enemy. Requires the in-game ID of the enemy. Düşmanın ID'sini, ismini vermemiz gerekiyor. Yani mesela skeletonsa skeleton gibi galiba. Type'ını vermemiz gerekiyor. Ha, work best if paired with the detect as the ID is random. Ne demek istemişse. Dur bakayım. Mesela left right var. Dön sola bakayım. Dön abi. Döndü. <laughs> Dur. Forward. Dur, tabii robot yazmanız gerekiyor. Robot class'ı arkadaşlar. Bakın burada class çağrılmış. Hani Python hiç bilmeyenler için şuradaki class bu kütüphane bak. Import diyor ya, içi aktar diyor ya. Bu bir kütüphane. O kütüphane ve biz o kütüphaneyi de şurada robota tanımlamış robot kelimesi ve biz o kelimeyle değişkenle diyeyim ya da bu şekilde bu class'ın, bu kütüphanenin içindeki fonksiyonları çağırabiliyoruz. Olay bu. Şimdi yürüdün işte. Ne güzel. Yürü 5 yürü. <laughs> Güzel ya. Bunu ileride ileride programlarız. Daha gelişmiş şeyler yaparız. Ben de çok bilmiyorum zaten. Temel fonksiyonları biliyorum sadece. Fakat başka şeyler de yaptırabiliyoruz. Böyle gelişmiş programlarda yazabiliyoruz. Şimdilik bu gel. Tamam. Takip et beni. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamam. Burada dur. Okey. Orada takıl sen. Robotumuz orada dursun. Üstümde de bu dursun. <laughs> Üstümdeki malzemelere gel. Bir sürü şey olmaya başladı. Güzel. Bu arada bizim kitapları da bence buraya atalım. Bu kitaplar ileride lazım olunca üstümde bulunsun. Bu sandık zaten benim yani en önemli malzemelerin, itemlerin olduğu sandık gibi bir şey oldu. Değil mi? Harbiden öyle bir noktaya geldi. Bu arada bu spawner'ı kullandıktan sonra tekrar gitme. Elimde durmaya devam ediyor. Enteresan. Tamam, atalım buraya. RF2'su da şuraya koyalım. Nice. Bayağı kitap var ha. Fabrika craft'ı biz ne yaptık ya? Şöyle bir bakalım. Bunları yaptık. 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 Kara aracı yap. Su aracı yap. Hava. Oo. Onları yapmadık. Bak robotu yaptık. Biz birinci sayfayı bitirmek üzereyiz ha. Taşınabilir fırın yaptık. Sandık yaptık. Onları yaptık zaten. İlk bölümler. Görev panosu yaptım. Chisel yaptım. Dekograf girdim. Maden makinesi yaptık. İlk fabrika yaptık. Organize sanayi, onu yapmadık daha. AtariKafa yap. AtariKafa yap ne lan?
Atari bir saniye. AtariKafa yap ne? Şöyle bir düşünelim. AtariKafa yap ne? AtariKafa ne lan? Ne demek? Orada ne demek istemişim? <laughs> Çok merak ediyorum. Ha, heykel falan mı acaba? AtariKafa yap. AtariKafa yap. AtariKafa yap. Heykel mi demek istemişim acaba? Ha, ama yok ki. Heykel modumuz yok ki. Ekleyin bu arada lan. Ha, var, yo var. Heykel modumuz var. Statü bu değil mi? Status mod değil mi? Aynen. Galiba onu yapacağız. <laughs> Güzel. Gelişmiş bot ile gez. Gelişmiş bot ile gez. He, suda denizde herhalde. Jetpack yapacağız. Tamam. Güzel, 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 güzel. Ya bu görevlerin daha şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu görevlerin yani %15'ini 20'sini anca bitirdik. Daha çok görev var. Görünen o ki daha çok görev var. Efsane görevler bizi bekliyor gençler. Güzel, güzel. Yardırmaya devam edeceğiz abicim. Çok güzel, çok güzel. Şimdi hangi görevlere, buraya yeni ekleyeceğimiz görev var mı? Tareti yapacağız. Robotu yaptık. Robotu silelim buradan. Taret önemli. Olmadı bir sonraki bölüme tareti yapayım ben. Yoksa bu bölüm çok uzayacak. Sonra da bizim artık altın fabrikamızı yapabiliriz. Şurası büyük bir altın fabrikası olacak. Altın fabrikası çok önemli. Neden diyeceksiniz? Çünkü elması yapmanın yollarından birisi çok çok altın yapmak. Nasıl yani? Şöyle göstereyim. Şimdi altını yapıyoruz değil mi? Ex Nihilo ile bu şekilde Netherrack'ten, Nether taşından düşürüyoruz. Okey. Fakat elmas için şöyle yapayım. Elması yapmanın çok az yolu var. Elması yine sieve ile yapabiliyoruz. Fakat düşme olasılığı çok düşük. Bu olasılığı böyle biraz arttırabiliyorsunuz ama yine az. En mantıklı elmas yapma yöntemlerinden birisi şu. Pardon. Şu Emerald'dan yapabiliriz. Altından yapabiliriz. Yani iki tane, daha doğrusu üç tane, 3-4 tane farklı elmas yapma yolu var. Ve bana mantıklı gelen de şu altın. Hani ürettiğimiz altının yarısını tutarız, yarısını envanterde tutarız. Diğer yarısını da elmas yapabiliriz. Ya da elmas fabrikasında bir altın fabrikası daha yapacağız gibi. O da olabilir. O da olabilir. Yani en hızlı yol o. En %100 metotlardan birisi o. O yüzden altın fabrikası baya büyük olacak ya. Bunun gibi 3 sıra değil de.
5 sıra yapabiliriz aslında. 5 sıra. Burada ne kadar demir birikti bu arada? Bunu artık sisteme bağlayayım ben. Oo bak, bunların içindekilerin hepsini almıştım ben. Bir daha içinden almayacağım dedim değil mi? Bir daha içinden almayacağım. Burayı sisteme bağlayana kadar dijital sisteme içinden bir şey almak yok. Tamamdır gençler. Bu bölümlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gangnam Style hepinizle olsun.